Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bulkedup oynuyoruz. Ee, bulkedup'ta ben bayağı bir geliştim. Ee, patlamayı aldım, tekmeyi aldım falan filan. Sonra sekiz tane e, kara delik bombam var. Ama onların hepsini kullanmıştım. Sanki. Evet, kullanmıştım. Evet. Özel sorunumuzu giriyoruz ama. Altıya çıktı. Hadi yüklen artık. Giriş yapmayı unuttum mu hatırlamıyorum ama galiba giriş yaptım ya. Merhaba arkadaşlar demiştim değil mi? Neyse bir daha diyeyim. Merhaba arkadaşlar. Belki girişi unutmuşumdur diye diyeyim. Evet, bulkedup oynuyoruz bugün. Neyse, giriş yapmıştım herhalde. Evet. Şununla bayağı şey yapılıyor. Ver. Ver! Neden vermezsin? Oha! <laughs> Bu kırılmadı, çit kırıldı. Çok saçma. Allah! Oha, nereye attım öyle? Dur. Aa! <laughs> Ah! Çok sinirliyim. Her yeri kırıp parçalıyorum. Dur bir dakika. Burayı yok edeceğim. Tıklıyorum şu anda, çalışmıyor. Oh. Hadi patlat. Ya patlatsana, tıklıyorum. Oo. Evet, para. Cidden para çıktığını hiç görmedim. Şurayı patlatayım, her yer gider. Evet, tahmin ettiğim gibi her yer gider. Peki şuradan kadar gider mi? O kadar da değil ama ben güçsüz yaptım galiba. Karakter güçsüz yaptım. Evet, karakter güçsüz yapıyor. Yoksa az öncekiler neydi öyle? Sonu da patlat. Bir de sondan kırmızı çıkıyormuş. İyi ki demişim, kırmızı çıktı sondan lan. Bu nasıl bir tahmin? Anne. So, çitin sonunda kırmızı çıkacak dedim, kırmızı çıktı. Ah!
Görevlere bakalım. Patlayıcılarla on N P C'ye bas. Tamam. Ben patlayıcıyım herhalde. Yani bende patlama gücü var da bu N P C olduğu yerde yürüyor. Ya. Öf, bunun olacağını biliyordum. Tekrar girelim. Hı.
Geçmiş sırtımızda yükse yeni bir ev, yeni bir mahalle hafifletir mi bu yükü? Arkadaşımla birlikte bu mahalleye taşınmamız zor mu? Aklımdaki
Evet, oraya ışınlanıyoruz. Evet, ışınlandık. Ah, girdik. Tamam. Aa, tamam. E şimdi bu evi patlayıcılarla, kendimin bir patlayıcı olduğuna emin değilim. Bu yüzden. Evet, ünlem. Dur. Aa, üzerinde ünlem işareti olan bir varil. En fazla ne olabilir ki? Bu olabilirmiş. Bunu yapacağım. Ama onun N P C'lerle halledeyim. Gerçekten haritadaki tek varil o mu? Evet, haritadaki tek varil o. Süper jump almaya çalışıyorum şu an. Kim bilir, belki bu videoda özel bir şey olur ve süper jump almak için geri geri kazanırız. Para kazanırız. Geri kazanırız ne ya?
Yalnız kalma.
Koskoca kapıdan çıkamıyorum. Camdan çıkıyorum. Bu nasıl mantık? Ben bir patlayıcıyımdır herhalde. Bakalım ben patlayıcıyım. Evet, ben bir patlayıcıyım. Gel lan buraya, ben patlayıcıymışım. O kırmızı çıktı. Hiçbir şey. Neyse, para kazanmak için şu anda ona vuruyorum. Son bir kere daha vurursam. Kırmızı. Buzdolabılarla beş N P C'ye bas. Buzdolabılarla beş N P C'ye bas. Ne? Ne? Tamam. Şurada. N R R R R R.
Ra, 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 ra. Oh! Tamam, buzdolaplarla beş M P beş buzdolabıyla beş buzdolabına vuracağız. Ne? beş buzdolabıyla beş buzdolabı. Dilim donuyor. Dilim dolanıyor. Dilim dolanıyor. Geçemiyorum. Ah, artık geçebiliyorum. Tamam, buzdolabını ver. Şimdi bu buzdolabını diş buzdolaplarını dışarıya kadar taşıdım. Ve bunu sana atacağım. Neden sana gelmedi? Bir buzdolabıyla aynı N P C'ye beş kez vuracağım. Aynı N P C olmasına gerek yok ama. Biraz zor. Biraz zor. Bunu böyle daha kolay yaparım.
Bir kenara atılan nişan yüzüğüyle beraber yuvarlanıp gidiyordu.
Buzdolabı gel buraya. Nereye gidiyor?
Gidecek başka bir yer buldu.
Buzdolabı nereye gitti?
Kendime duyduğum acıma hissi yerini tam kalbime
Yık her yeri, buzdolabını bulun. Aa, buldum.
masumiyetin saflığıyla
Farklı bir buzdolabı bulmuş olabilirim ama.
sessizce ellerini uzanıyorum yanaklarına.
Bir N P C'ye fırlatacağım şimdi bunu. Aa! Aha, yaptım. Bu bir oldu değil mi? Evet. Böyle daha kolay yaparım demiştim. Buzdolabı çukura düştü. Yok. Nereye attım ben buzdolabını öyle? Aa, burada buzdolabı varmış. Gel lan buraya buzdolabı. Sadece buzdolabıyla bir N P C'ye vurabildim ya. Buzdolabını... Buzdolabı! Bay bay buzdolabı. <laughs> Buzdolabı verin bana. Buzdolabı. Vur. Dışarıdan buzdolabını tekrar al. Tamam. Şimdi bunu hangisine fırlatsam? Ha, gözümün önünde elmas yok oldu. Hayır. Buna fırlatacaktım. Buzdolabını geri ver. Buzdolabını geri ver. Aklıma şu geldi ya. Kaskımı geri ver. Kırma geldi. Ver şunu. Tamam, aldım.
Kocaman şeyden gerçekten tık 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 diye ayak sesi mi geliyor? Allah! Ha, baktığım yere atıyordu doğru ya. Tıkladığım yere değil. Ama keşke tıkladığım yere atsaydım. İyi ki attım. Kaç veriyor görev? beş yüz. Bir şey değil. Onu ben kendim de kasarım. Ama bir kırmızının şeyine eşdeğer ha. Tamam. Ya nereye gidiyorsun ya? Baktığım yere atıyor. Bu görevi yapmayacağım. Profile bas. Prop bu. Bir N P C'ye profile basmışım. Allah geliyorum. Bir dakika. Aa! Arabayı patlat. Bir dakika dur dur dur. Paraları alayım. Aa, birisini daha ezdim. Kaç veriyor bu görev? bin. Tamam, bunu yapacağım. Aslında beş yüz de. Bu görev bana iki kırmızının eşdeğerinde para verecek. Oo! Benim söylediklerimi onlardan mı duyuyor, kulakları şişti ya. Tamam, bir tane daha ezdim. Bir mi? Prop bu değil mi? E ben bir tanesine basmışım da prop ne? Arabayı patlatacağım dur. Şu evin yanında arabayı patlatacağım. Araba sadece tekmeyle patlıyor herhalde. Evet, sadece tekmeyle. Yanıyor. Bam, bir daha mı patlayacak? Bir daha patlayacaksa bittim ben. Bir daha patlatacağım. E, araba yok oldu. Ayrıca bu evin kapısı havada duruyor.
Kır kapıyı. Geçemiyorum yoksa. Havan da kır. Prop ne lan? Prop bu mu yoksa diğer arabalardan? Çünkü prop'un bu olma ihtimali de var. Yani bas diyorsa bu olması lazım. Araba olması lazım. Prop ne? Ay bir dakika. Süper bir bomba yaptım şu anda. Araba da patlayacak çünkü. Evet gerçekten de süper bir bombaydı. Bakar mısın? dokuz bin yaptı beni, süper bomba. Bunu da patlatayım. Bu bayağı iyi. Araba pat yanıyor şu an. Lan. Zıpla lan.
Ya.
Kalk. Arabaya ne oldu lan böyle?
Senin şimdi üzerine
Ben böyle bir adam yaramam artık.
ne kaybettin ama?
Benim şimdilik kendimi idare edecek kadar param var. Merak etme. Kızını düşündüğün için de teşekkür ederim.
Nasıl sinirim bozuldu ya? Uyusun mu geldi mi nedir?
Saçmalama ya.
Hadi gel seni kaldığın yere götüreyim.
Yok yok, gerek yok, ben buradan giderim ya.
Bu da her şeye.
Hadi bakalım.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Neymiş bu? Arkadaşlar siz o benim A F K durmama boş verin. Tam doğru yerde patlattım. Ödümü koparttı şu sinek. Kalk, kalk, çabuk kalk. Neyse moru aldım iyi.
Sinek çıkmış. Çok iyi. Sinek çıktıysa ben burada videoda dağıtırım. Evet. Evet. Allah! Bazıları gözümün önünde kayboluyor bak. Bir keresinde ben video çekmiyorken gözümün önünde kırmızı kayboldu. Kırmızılar en değerlileri. Ve ekran ayarını da bozdum. Helal. Aa, ayakkabılarım çıktı lan. Hatta ayakkabılarımı çıkarsam. Gerçek hayatta demi... Ya! Hala bozuk. Bir dakika şuradan düzeltelim. Tam mistik değil. Taptama mu? Taptama bunda da mı var? Aa, tamam videoyu bitiriyorum zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben yeni eğer bildirimleri açmazsanız ben yeni video yüklediğimde size mesaj gelmez ve bay bay.